Selam bebeklerim, hepinize merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Başlıktan anladığınız üzere kitaplarımı satıyorum. Peki neden? Yani nasıl, ne zaman buna karar verdim? Şimdi şöyle. Benim kitaplığım sadece bu arkada gördüğünüz kitaplık. Yani küçük, aslında videoda daha küçük gözüküyor ama normalde bir tık daha büyük. Yani videoda nedense biraz daha küçük çıkıyor videolarımda. Ama gerçekten kitap sayım çok fazla olduğu için ve hani okumak istediğim daha fazla kitaplar olduğu için, almak istediğim daha fazla kitaplar olduğu için artık gerçekten kitaplığımda yer yok. Eminim ki benim gibi kitap kurtlarının, kitap okumayı çok seven insanların bir kere bile olsa bence başına bu tür bir olay gelmiştir. Hani kitaplarımı gerçekten satmak, birilerine vermek hiç istemiyorum. Ama şöyle de bir şey var yani artık kitaplığımda yer yok. Hani kitap evde koyabilecek <laughs> yer yok arkadaşlar. Odamda hani ekstra bir kitaplık alıp odamın farklı bir köşesine koyayım desem o şekilde de bir yer yok. Gerçi o tarz yapan kişiler de bakıyorum. Çok fazla o tarz yapan kişiler de var. Hani yeni bir tane kitaplık alıyorlar. Onu dolduruyorlar. Ama bu sefer hani daha fazla böyle bir yığın oluyor. O kitapları okuyorlar falan. Böyle daha fazla o sorun sanki böyle bir kocaman bir devmiş gibi çözülemeyecek bir sorun olarak geliyor. Böyle şu an bir tane kasa yaptım kendime. Toplamda 2, 4, 6, 8, 9, 10 tane kitap var. Tabii ki de bu sadece 10 tane kitap değil. Çok fazla kitap var ama hani şimdilik bu 10 tane kitabı buldum, seçtim diyeyim. Bunlar bu kasanın içinde duracak. Hatta şöyle göstereyim size daha iyi. Evet, bu şekilde. <laughs> Çok tatlı değiller mi? Ben bu kasayı geçen sene yazın yapmıştım. Bu bildiğiniz çilek kasası arkadaşlar. Böyle üstünü gazetelerle falan kaplamıştım. Çok güzel oldu. Böyle kitaplığımın en üst rafına böyle kasalar şeklinde koymuştum kitaplarımı. Öyle ama maalesef ki bazı kitaplarla veda etmem gerekiyor. Aslında güzel bir duygu. Çünkü bu kitaplar ikinci el. Ben bunlara dokundum, okudum. Her sayfasını çevirdim. Ne bileyim, bazılarının altını çizdim, alıntı olan kitapları falan. Bence güzel bir şey. Ben zaten sahaflardan kitap almayı, hani başka birinin okuduğu kitabı okumayı falan çok seviyorum. Bence ikinci el kitaplar çok daha değerli oluyor. Ama dediğim gibi yani kitaplarımdan ayrılmak, kitaplarımı böyle birilerine vermek, dağıtmak falan çok zoruma gidiyor açıkçası. Keşke hiçbir kitabımı satmak zorunda kalmasam, birilerine vermek zorunda kalmasam. Şimdi ben Instagram hesabımda sordum. Bu kitapları sizce ne yapayım, ne yapmalıyım? Şimdi arkadaşlar Ankara Kızılay'dı yanlış hatırlamıyorsam. Orada kitaplar çarşısı var ve hani orada sahaflar, yani ben gördüm orada Ankara'ya gezmeye gitmiştim. Orada gördüğümde, bu arada sık sık Ankara'ya gidiyoruz yani biz ailecek de gidiyoruz, ben gezmeye de gidiyorum falan. Çok seviyorum Ankara'yı, gerçekten başkentimiz, canımız, çok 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 seviyorum. Çok güzel bir şehir gerçekten. Neyse orada işte şey yazıyordu, kitap alınır, yerine işte ücret verilir. Buradan da hani ikinci el kitap da alabilirsiniz falan.
Hoşuma gitti. Yani bunu hem vloglayabilirim, hem Instagram'a Reels olarak paylaşabilirim. Hem de hiçbirini yapmasam bile benim için bir anı, bir hatıra kalır açıkçası. Bence güzel bir şey. Böyle mesela ben o kitabı atıyorum oradaki satıcıya vereceğim. Bana atıyorum 100 lira verecek. 100 liraya gideceğim. İkinci el belki 2-3 tane kitap alabilirim diye düşünüyorum. Çünkü 20 liraya 10 liraya çok güzel kitaplar vardı. Yani o gün çok fazla bakamamıştım ne yazık ki ama gerçekten şöyle bir göz gezdirdiğim halde bile böyle 20 liraya 30 liraya falan çok güzel okumak istediğim kitaplar vardı açıkçası. Eğer böyle çok fazla yıpranmamışsa falan alınabilir kitaplar. Şimdi bir o Ankara'ya gidip satmak istemiştim. Hani benim aklıma direkt o vardı yani başka hiçbir şey yoktu açıkçası. Sonra birisi bana özelden yazdı. Takipçim canım, o kendini bilir. Eğer beni buradan da takip ediyorsa çok teşekkür ediyorum. Şu an ismini hatırlayamıyorum. O bana işte demişti ki ben de o tarz bir şey yapmıştım ama gerçekten o kişiler çok az para veriyorlar. Atıyorum bakın arkadaşlar şu Momo kitabını göstereyim. Ben bunu 2 yıl önce falan okumuştum ve hiçbir yerinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Şöyle içini falan göstereyim. Gerçekten hiçbir yerinde hasar yok. Sıfır gibi yani. Hani hiçbir yerinde bir şey yok. Hiçbir çizik, hiçbir şey yok. Şöyle göstereyim. Buna mesela dedi ki hiçbir yerinde bir şey olmayan kitaba bile en fazla 30-40 lira veriyorlar. Halbuki mesela bunun şu an güncel fiyatı ne kadardır? Atıyorum 200 liraysa ben bunu 140 liraya satmak isterim. Neden diyeceksiniz? Hani ikinci el çok fazla değil mi 140 lira falan diyeceksiniz. Ama gerçekten arkadaşlar hani kitabın hiçbir şeyi yok. Yani bunu al koy, derler ki aynı güzel bir kitap hemen alalım falan. Hani hiç kimse anlamaz bence bunun ikinci el olduğunu. Hiçbir şey yok çünkü gerçekten yok. İşte bana hani onu söylemek istedi yani çok güzel bir şekilde anlattı bana. Dedi çok fazla bir para alamıyorsun ve alamadığın parayla da sen üstüne ekleyip bir tane istediğin atıyorum Uğultulu Tepeleri istiyorsun. Gidiyorsun Uğultulu Tepeleri, sen bir de üstüne ekstra para koyup cebinden para koyup anca alabiliyorsun falan dedi. Bu da beni bir tık üzdü açıkçası. Ay dedim böyle olursa ne yaparım? Hani daha çok zoruma gider. Hem kitaplarımı vermişim hem de üstüne cebimden para koyup da ben bir kitap mı alacağım? Yani çok saçma değil mi sizce de bu? Neyse bu bir tık uzaklaştı benden. Bu bir de. İkincisi de şu ki arkadaşlar, ikincisi de çekiliş yapmak istiyordum ben. Çekiliş yine aklımda. Hani sizlere, takipçilerime atıyorum diğer kitabımı göstereyim. Sineklerin Tanrısı'nı bunu verebilirim mesela. Bu da sıfır arkadaşlar. Yani sıfır gibi ikinci el ben okuduğum için ilk başta ben satın aldım ama hiçbir yerinde bir şey yok. Ayracı düştü. <laughs> Bu arada ayraçları falan da var. Mesela ikinci el deyince içinde ayraç olmaz. İşte kapaklarında bir yerlerine yırtık pırtık olur, renkleri sararmış olur. Hiçbiri öyle değil yani. Öyle çekiliş de aklımda. Başka ne vardı? Çekiliş vardı. İşte bir kitapçıya satmak vardı. Ha bir de şey dolap hesabı. Şimdi dolap hesabı bana bir tık daha böyle bir yakın gibi geldi ama gerçekten dolap hesabını hiç bilmiyorum. Hiç hayatımda kullanmadım. Araştıramadım da ama en kısa zamanda araştırmayı da düşünüyorum arkadaşlar. Dolap hesabına kitaplarınızı yüklüyorsunuz, fotoğraflarını çekiyorsunuz. İşte böyle hani ismini, yazarını, içine böyle basım tarihleri falan oluyor ya. Şöyle göstereyim.
Ha, buradaki basımları falan da yazıyorsun. Bu arada bunlar yazmak zorunda değilmiş. Hani sen istersen yazıyormuşsun. Basımlara bakan bir tayfa var, bakmayan. Ben hiç bakmıyorum arkadaşlar. Hiç ne zaman basılmış, ne yapmış, ne etmiş bilmiyorum. Hiç ilgimi çekmiyor. Ben daha çok kitabın adı, konusu, yazarı, işte Nobel Edebiyat Ödülü almış mı, almamış mı bunlara dikkat ediyorum. İşte hangi kitap evi, işte kaçıncı basım, bunlara da dikkat ediyorum. Bu kadar yani. Öyle yayınına şeyine falan çok şey yapmıyorum açıkçası. Neyse, şimdi bu 3 tane seçenek var. Siz lütfen aşağıya bana yazar mısınız? Lütfen destek olur musunuz? Bu konuda çok müzdaribim. Çok mutsuzum. <laughs> Yani ne yapacağımı inanın ki bilmiyorum. Bir gün bunun benim başıma geleceğini zaten biliyordum. Çünkü hani sürekli kitap alıyorduk, okuyorduk, geri koyuyorduk. Alıyorum, okuyorum, geri koyuyorum, alıyorum. Yani maalesef ki bilmiyorum. Bu işin içinden artık böyle bir çıkmam, sıyrılmam gerekiyor. Çok fazla kişi de şey yaptım yani. İzledim, YouTube'dan olsun, Instagram'dan olsun, baktım, takip ettim. Hani birçok yola açıkçası başvuranlar var. İşte dolap olsun, çekiliş olsun. Hani gidip de bir sahafa, bir işte o kitap şeylerini hani satıp parayı alıp o şekilde alanlar falan var. Bilmiyorum. Belki 3 yolda denerim yani. Her yol mübahtır <laughs> diyelim. Tek bir yola direkt dolaba şey yapmak da istemiyorum açıkçası. Hani gidip dediğim gibi orada böyle kitaplara dokunmak, o kitaplar çarşısına gidip işte ne bileyim kitaplarımı satmak. Ankara sonuçta büyük bir şehir ve farklı farklı illerden geliyorlar. İşte benim kitabımı alıp birinin okuması hissiyatı falan çok güzel, çok hoş gerçekten. Ama bilmiyorum ne yaparım. Zarara da uğramak istemiyorum çünkü ben o aldığım parayla kendime kitap almak istiyorum. Yani aslında benim amacım şu arkadaşlar. Bu okuduğum ve artık tekrar tekrar okumayacağım kitapları şey yapacağım. İşte satacağım. Onun parasıyla da yeni okumak istediğim kitapları. Hem kitaplığımda yer açılacak, hem bütçem, param olacak. İstediğim kitapları alacağım. Böyle yapacağım. Mantıklı mı değil mi? Ne yapmalıyım? Lütfen aşağı yorumlara yardımcı olursanız çok sevinirim. Lütfen hepiniz yorum yaparsanız çok sevinirim. Hani hepinize geri dönüşü sağlayacağım zaten. Sağlamaya çalışacağım. Öyle söyleyeyim. Öyle bakalım. Sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli zaten. O zaman şimdi ben bu kasamdaki tüm kitapları sizlere göstereyim. İlk dediğim gibi bu 10 tane kitabımı seçtim. Seçmek benim için tabii ki de zor oldu. İşte hangisini koysam, hangisini çıkarsam falan. Bunu göstermiştim zaten, Momo. Çok güzeldi gerçekten. Bu arada hepinize tavsiye ediyorum. Kesinlikle okumalısınız. Yani muazzamdı. Hani bir tık kalın olmasına bakmayın arkadaşlar. Çok güzeldi. 300'e yakın sayfa sayısı var ama çok güzel, çok akıcı yani böyle sular seller gibi okuyabiliyorsunuz. Şimdi Sineklerin Tanrısı, ben bu kitabı yarım bıraktım arkadaşlar. Mesela yarım bıraktığım bir kitabı vermek istemem çok normal. İlk zaten bu kitaba elim gitti yani. Çünkü okuyamadım. Gerçekten hiçbir şekilde hiçbir şey anlayamadım. Bana böyle biraz şey geldi yani, bazı kitaplar öyledir ya, okuyamazsın, anlayamazsın, sevemezsin. Devam etmedim. Tekrar bir şans da vermedim. Bilmiyorum, belki yıllar sonra pişman <laughs> olurum. Tekrardan bu kitabı satın alır mıyım falan. İnanın ki hiç bilmiyorum. Yani her şey olabilir bu hayatta. Bilmiyorum ama bunu da koydum yani, satacağım.
Daha sonra arkadaşlar ikili kitabımız var. Küçük Kadınlar ve İyi Eşler. Yani ben bu ikisini ayıla bayıla okumuştum ya. Muazzamdı. Gerçekten çok güzeldi. Birincisi kaç sayfaymış? 324 sayfa. Bu arada bunların böyle alıntıları var. Şöyle küçük postitlemiştim. Ben postitlediğim, altını çizdiğim kitapları koymamayı düşünüyordum. Ama bazı kişilerin bu tarz kitapları alması daha çok hoşuna gidiyormuş. İşte başka bir kişinin altını çizdiği o sayfa sayıları falan daha çok hoşuna gidiyormuş. Benim de açıkçası hoşuma giderdi arkadaşlar. Hani düşünsenize, atıyorum ben bu kitabı 10 yıl önce okumuşum ve bugün ben başka bir kişinin okuduğu kitabı alıyorum, açıyorum ve hani o kişinin böyle alıntıladığı yerleri okuyorum, postitlerine bakıyorum. Böyle hani yılların izi var o kitapta falan. Benim de çok hoşuma giderdi. O yüzden koymayı denedim. Bakalım. Ama o kitapçı mesela bu şeyi alır mı bilmiyorum. Altına çizilmiş yerleri falan hiç bilmiyorum. Hiç o konularda çok yabancıyım yani açıkçası bilmiyorum. Almazsa artık dolaba koyarım ya da çekiliş yaparız. Devam kitabı olan İyi Eşler. Bu da çok güzel. Devam kitabı dediğim gibi. İkisi de birbirinden güzel, akıcıydı. Bu da 355 sayfaymış. Bunda da birkaç tane alıntım var. Şöyle göstereyim. Çok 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 güzeldi. Kesinlikle öneriyorum bu kitabı da. Orhan Pamuk Kırmızı Saçlı Kadın. Bunu çok yeni okudum. Galiba kışın, aynen kışın böyle Şubat gibi falan okumuştum. Beklediğimi alamadım arkadaşlar bu kitapta. Gerçekten yani beklediğim gibi değildi. 197 sayfa. Çok daha farklı bir şeyler bekliyordum. Açıkçası çok fazla ilgimi çeken bir kitap değildi. Ama yine okuması değer bir kitap. Yani ben şu an bu kitapları hani böyle size konularını detaylı falan anlatmayacağım elbette. Hani kitap sayfamda falan yorumu var zaten. Gidip bakabilirsiniz. Belki diğer videolarımda da öneri kitap diye şey yapmışım. Yani kesinlikle şey değil hani ay çok kötüydü hiç okuyamadım, işte yarım bıraktım falan değil. Baştan sona okudum ama bir tık sıkıcıydı. Hani bir tık bir hikaye vardır ya. Hani atıyorum 100 sayfa olsaydı oh tamam çok güzel böyle sular seller gibi. Ama o hikaye, o roman eğer 200-300 sayfa olursa sıkıcı gelir ya okuyucuya. O şekildeydi ama kesinlikle okuyup alıp okuyabilirsiniz. Tavsiye yani. Şimdi bu kitap biri, hiçbiri, binlercesi. Arkadaşlar ya muazzamdı. Bunu da çok yeni okudum. Bunu da kışın okumuştum. Kapak tasarımı İthaki zaten. İthaki zaten mükemmel kapak tasarımlarına falan hepiniz biliyorsunuz. Çok güzeldi ya. Öyle böyle değil yani. Bunu kesinlikle alın okuyun arkadaşlar. Vallahi billahi pişman olmayacaksınız. Geleceksiniz bu yoruma diyeceksiniz ki ya iyi ki ben senin videonu izlemişim, iyi ki görmüşüm, iyi ki almışım, iyi ki okumuşum diyeceksiniz yani. Öyle böyle değil. Herkesin kendinden bulabileceği bir kitap. Tabii ki de bir sürü alıntı vardı bu kitapta. Yani o kadar çok yerini çizdim ki. Çok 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 güzeldi. Yani kaç sayfa onu da söyleyeyim. 245 sayfa falan arkadaşlar. Böyle içerisi kahve tonlarında falan. Zaten ben bu kahve tonlarına bayılıyorum. Ama kitabı da mükemmel.
Evet, daha sonra George Orwell'dan iki tane kitabım var arkadaşlar. Bir tanesi Boğulmamak için. Bu arada ben kitapların biraz tozunu aldım. Bayağı bir tozlanmış. Hani kitaplığın en üst rafında olduğu için. Bir de Hayvan Çiftliği. Hayvan Çiftliği'ni lisede okumuştum ve çok güzeldi. Bu kapak tasarımını çok istiyordum. Alabilmiştim. Çok mutluyum. 20 TL'ye almışım yani yıllar yılı önce. Çok güzeldi. Yine kesinlikle önerdiğim bir kitap. Boğulmamak için. Bunu da geçen sene değil, ondan önceki sene okumuştum ama muazzamdı. Bu da çok güzeldi arkadaşlar. Gerçekten sular seller gibi akıp gidiyor. Kesinlikle bu kitabı da öneriyorum sizlere. 251 sayfaymış. Kesinlikle okuyun. Hayvan Çiftliği kaç sayfaymış? Hemen onu da bir bakalım. Hayvan Çiftliği 148 ama içinde böyle resimler falan da var. Bilirsiniz zaten. Şu pembe renginin güzelliği, tatlışlığı şaka mı? Bu arada bakın bunun sayfaları biraz sararmış. Çünkü bu bayağı bir eski kitabım benim. Bunu bir tık tabii ki de ucuza veririm. Kitap sayfaları sarardığı için falan. Bunu da 20 liraya almışım. Bunu kaç almışım? Bu da öyledir ya. O civarlardadır ama tam emin değilim. Yani fiyatını tam bilmiyorum şu an. Evet, daha sonra arkadaşlar çok sevdiğim bu yazarımızdan iki tane kitap. Bu arada bunların serisi var arkadaşlar. Ben devam kitaplarını alamadım. Birincisi buydu. Akıl Oyunlarının Gölgesinde. 23,5 almışım. Geçen sene değil, yine ondan önceki sene aldım. Hiçbir yerinde böyle bir çiziktir, bir şeydir yok. Sıfır, sıfır yani. İkinci el ama sıfır. Yani ikinci el ama sıfır görünümlü kitaplardan bu. Daha sonrasında devam serisi olan Suç Detayda Saklanır. Bu da aynı şekilde hiçbir yerine çiziktir, kırıktır, yıpranmadır. Bakın şöyle içlerini falan göstereyim arkadaşlar. Hiçbir yerlerinde bir şey yok. Bu iki tanesi de öneri. Ama devam kitaplarını almadım, okumadım. Bilmiyorum yani ilgim gitti bir an. Aslında ilgim vardı, sonra ilgim gitti. Yani nasıl oldu ben de anlamadım. Ben bazen öyle oluyor. Seri kitaplarını okuyamıyorum arkadaşlar ben. Yani gerçekten okuyamıyorum. Ama mesela bakın iki tane seri kitabı olan Küçük Kadınlar ve İyi Eşler kitabını çok güzel okumuştum. Yani sular seller gibiydi dediğim gibi. Keşke bitmeseydi. 3. 4. kitabı da olsaydı falan dediğim kitaplardan gerçekten. Yani bilmiyorum işte. Bazen olabiliyor. Ama genellikle seri kitaplarını ben tercih etmiyorum. Okuyamıyorum, sıkılıyorum. Hani yarım kalıyor. Ve gerçekten aşırı pahalılar ya. Normal bir tane kitap bile şu an çok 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 pahalı. Seri kitapları artık hani almak mümkün değil yani. Ben mesela Murakami okumayı çok istiyorum ama yani kitaplar o kadar çok pahalı ki. Hani en çok aslında bu kitapları satmam, para biriktireceğim. Tabii ki kendi cebimden de koyarım büyük bir ihtimalle ama Murakami'nin 3-4 tane falan kitabını almak istiyorum. Yani bir alışverişimde 4-5 tane ya da 3-4 tane ne kadar alabilirsem full böyle Murakami almak istiyorum. Ve artık Murakami okumak istiyorum yani. Çünkü herkes yani o yazarı çok güzel, çok iyi. Böyle çok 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 kelimeleri olan bir yazar, enleri olan bir yazar olduğu için çok merak. Yani merak etmemek zaten elde değil. Şu yere düşen kitabımızı da koyalım. Şimdi size tekrardan bir göstereceğim. Tüm kitapları sepetimize koyduk. Momo'yu da şuraya sıkıştırdım.
Heh, aynen. <laughs> Çok tatlı oldular. Bakar mısınız? <laughs> Çok güzeller gerçekten ya. Canlarım ciğerlerim ya. Bununla kitaplarımla anılarım geçti. Hatıralarım var cidden. Hani umarım iyi insanlara gidersiniz. Umarım size zarar vermezler. Sizi böyle kırıp incitmezler. Böyle gittiğiniz kişinin umarım böyle küçük çocuğu falan yoktur. Sizin böyle kapaklarınızı falan kırmazlar. Düşünsenize boya kalemleriyle falan tüm sayfaları boyuyormuş böyle falan. Ay çok kötü. Gözümün önüne geldi de şu an. Kalbim nabzım hızlandı yani arkadaşlar. Çok kötü gerçekten. Lütfen anneler, babalar kitaplarınızı küçük çocuklarınızdan koruyun, saklayın. Benim bir tane anım var arkadaşlar. Onu da size anlatayım. Bir tane kitabım vardı. Soğuk Kahve. Eminim hepiniz okumuşsunuzdur. Ben onu lisede okuyordum ve o zaman ablam da lisedeydi işte. Ablam benden 2 yaş büyük. Ben lise 1'deysem o lise 3'teydi işte. Neyse o kitabı ablam okuyordu. Hani okuluna götürmüştü. Hocası istemiş, yani öğretmeni istemiş. Hani çok beğenmiş, ben de okuyabilir miyim sen okuduktan sonra falan demiş. Vermiş neyse. Arkadaşlar bizim kitap bir daha gelmedi. Arkası böyle tamamen yırtılmış. O küçük çocuğu yırtmış. Böyle sayfalarını karalamış, bir şeyler yapmış. Hani öğretmen okuyamamış bile kitabı yani. Çocuk öyle bir hasara uğratmış ki. Ama öğretmen tekrardan bize o kitabın yenisini almıştı. Ama yani dediğim gibi küçük çocuklardan kitaplarınızı saklayın. Aman aman canlarımız, kitaplarımız, aşklarımıza bir zarar gelmesin diyorum. Öyle işte. Ay böyle biraz ses gelmiş olabilir arkadaşlar. Ev şu an kalabalık. Lütfen kusura bakmayın. Zor şartlar altında <laughs> video çekiyorum ama yine de bu videoyu çekmek istedim. Şöyle bir şey var işte. Video çekmedikçe uzaklaşıyoruz. Yani ne olursa olsun. Hani evde bir tık ses de olsa ya da dışarıdan ses de gelse hani böyle videoları çekmeye çalışıyorum. Gerçekten lütfen videomu beğenip kanalıma abone olursanız ve lütfen bu konu hakkında bakın lütfen altını çiziyorum. Kitaplarımı ne yapayım, nasıl satmalıyım, nerelere gitmeliyim hiçbir şey bilmiyorum. Kocaman bir soru işareti var yani. Yorumlarda bana destek olursanız çok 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 sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz diyorum. <laughs>